Tüm çocukların ayrımcılığın, eşitsizliğin ve şiddetin olmadığı bir ortamda kendilerini özgürce ifade edebilecekleri ve gelişebilecekleri bir yaşama sahip olma hakkı vardır. Ancak çocuk yaşta zorla yaptırılan evlilikler çocukların bu hakkını ellerinden alıyor.
Önce okuldan alındım. Oysa öğrenmeyi, okula gitmeyi, arkadaşlarımı çok seviyordum.
Sonra arkadaşlarımla oyun oynayamaz oldum. Artık reşit olmuşum. Ne demekse.
Üstelik ev işlerinin çoğunu da ben yapmak zorundaymışım.
Sonra şey oldu, şey işte karnım büyüdü, kocaman oldu.
Ama bebek yaşamadı. Ben de neredeyse ölüyordum. Çok korktum. Hala kendimi iyi hissetmiyorum.
Kendimi güçsüz ve yalnız hissediyorum.
Çocuk yaşta zorla yaptırılan evlilikler bir insan hakkı ihlali, bir şiddet türüdür. Çocukların eğitimlerini yarıda keser. Ayrıca erken hamilelik çocuğun sağlığını riske atar, bebek ölümlerine yol açar. Ruhsal ve fiziksel sağlık problemleri, cinsel yolla bulaşan hastalıklarda erken yaşta zorla evlendirilen kız çocuklarının karşı karşıya kaldıkları diğer risklerdir. Erken yaşta yapılan evlilikler, kadınların şiddet ve istismara açık hale gelmesi konusunda da önemli bir nedendir. Peki ne yapabiliriz? Çocuk yaşta ve zorla yaptırılan evlilikleri görünür kılabiliriz. Bunun bir ihlal olduğunu ve bu toplumda var olduğunu anlatabiliriz. Toplumsal cinsiyete duyarlı bir hak temelli izlemeyle bu evliliklerin nedenlerini ortaya koyarak müdahale edilmesi gereken alanları belirleyebiliriz. Kız çocuklarına yönelik ayrımcılığı önleyebilir, cinsiyet eşitliği bakış açısının gelişmesine aracılık edebiliriz. Toplumun çocuk hakları konusunda farkındalığını geliştirebiliriz. Çocukların seslerini duyurmak için olanaklar yaratabiliriz. Kamu politikalarının çocuklar açısından değerlendirilmesine katkı sağlayabiliriz.